Herkes sıyrıldı. Bir tek Arda kaldı. Kötü çocuk Arda. Neden? Haksızlığın karşısında durdu. Eksik bir şey vardı tamamlasak mı dedi. Mücadelesini etti.
Kafaya koymuştum. Sezon sonu ayrılacaktım takımdan. Artık bu birlikteliğin ne takıma ne de bana bir faydası yoktu. Doğru olan buydu. Varlığım kulübe zarar verme noktasına gelmişti. on iki Haziran iki bin sekiz akşamı ben Türkiye'nin en sempatik çocuğuydum ve muhtemelen futbolu bıraktığım gün Türk futbol tarihinin en çok nefret edilen adamı olacağım.
Düştü.
Bu kadar zor olamaz amına koyayım ya.
Ya
Tam amına koyayım ya. Raid geldi, raid geldi.
Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Tamam, beni koru abi.
Şunları vur şunları, vur şunları. Bak gerizekalıların hepsi buraya kaçıyor. Vur, vur düşür bunları. Vur düşür trash'te yürü. Vur düşür trash'te hızlı. Hep vermiyorsun. Sollu gel, sollu gel, gel. Gel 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 gel.
Koş gel bir köşe başında kesilmiş nefesim kısılmış sesim.
Gel, gel.
Arkada silik. Dört yanım ihanet, dört yanım yalan.